Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir T V'den hepinize merhabalar. yirmi bir Aralık Cumartesi gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz ama dur ileri alma. Önümüzdeki hafta Christmas, Noel yani pardon yılbaşına giriyoruz biliyorsunuz, bir tatil söz konusu. Maçların günleri sıkışabiliyor. İngiltere'de farklı, Avrupa'da farklı bir şeyler oluyor. Bizim videolarımız geç gelebilir ya da gelmeyebilir. Çünkü yönetmenim şehir dışına çıkacak, ben burada olacağım ama ben ona video çekip gönderebilecek miyim? Gönderirsem o şehir dışından bulunduğu yerden bilgisayar, internet falan kullanıp yükleyebilecek mi? O yüzden kanalımıza abone olmanız çok önemli. Abone olup bildirimleri açınız ve bize lütfen o dönemde, yılbaşı dönemi gelecek hafta video gelecek mi diye sormayınız. Elimizden geldiğince yine her hafta her gün olmasa da haftada iki gün üç gün yine video yüklemeye çalışacağız. Bunu söyleyelim. Bizleri Instagram'dan takip etmeniz çok önemli. Video boyunca şurada adresimiz var ve tahmistiplus nokta com'dan da iddaa bölümünden, yazar kombineleri bölümünden web sitesidir kendisi. Kupon tavsiyelerimizi takip edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şansın ne kadar önemli olduğunu bakın bir kere daha anlatalım. Şimdi on sekiz on dokuz çarşamba perşembe videomuzda çarşamba günden verdiğimiz yedi maçın altısı geldi. Barcelona Real Madrid sıfır sıfır bitince tabii Real Madrid'in kaçırdığı bir sürü gol var, verilmeyen penaltısı falan falan derken sıfır sıfır bitince abi yattık bittik öldük parça yattı diyenler de var ama abi süper kazandık yedide altı yaptım bugün tebrik ederiz diyenler de var. Tabii ki bunlar kimler? Barça maçını bir kuponuna koyup öbür kuponuna alternatif kupon yapıp da kazananlar. Bunu her zaman söylüyoruz. Alternatif kupon, kupon can kurtarır, hayat kurtarır, e, zarar ettirmez, kâra bile geçirir. O yüzden mutlaka hafta içi de olsa iki kupon, yani bir ana kupon, bir alternatif kupon, hafta sonu cumartesi pazarları üç ya da dört kupon alternatifli yapın ve aynı maçın aynı tercihini koymayın. Ya farklı maç koyun koyabiliyorsanız ya da aynı maçın farklı tercihini koyun. Bunları söyleyelim. Perşembe günü Porto'ya iki üç gol demiştik. Çok gol kaçırdı. iki üç gol gelmedi. Anderlecht kendi evinde gol atamadı. Kupada Famalicão maçımız iki buçuk üst geldi. Bizim de bir kuponumuz dokuz otuz oranlı bir kuponumuz Anderlecht gol atamadı diye yine tutturda görmüşsünüzdür. Yattı. Ama yine de çarşamba günü çok tutturan var. Cumartesi günü tam altı tane maç sizler için sağlam derken güvendiğim ya diyorum ya. Mesela hangi maçtı o? Ee, bir Wolfsburg Schalke maçı var ki iki üç gol dedik. bir bir ya da en fazla iki bir biter dedik. Schalke bir sıfır önde, Wolfsburg doksan artı olmuş artık. Gol gelmeyecek belli. Bir korner kullanılıyor. Kaleci çıkıyor. Elinden kaçırıyor. Arkadaki bir al doksan artı da bir birimiz geldi. Bu ne şimdi? Hani bunu bilemezsen ben aa pissin, kötüsün, kakasın. Yani bu şans arkadaşlar. Yani ben bildik diye hiçbir zaman için kazandırdık, bildik, kralız, ağayız, paşayız demiyoruz. Şansımızın yardımıyla diyoruz. Ama kaybettiğimizde de şanssızlıkla kaybediyoruz. Yani bunu bir anlayalım. Ne kadar bir şeyleri bilsek de bunun bir şans oyunu olduğunu unutmayalım. Geçenlerde de Toto'da işte Valencia Real Madrid. Valencia önde seksenlere doğru bir gol attı. Real Madrid artık doksan artı böyle kaleci Courtois bile çıkmış kaleden, korner kullanılıyor. Bir çıkıyor yirmi tane topçunun arasından Courtois kafayı vuruyor. Kaleciden dönüyor. Karambol marambol Benzema'nın önünde kalıyor. Bir vuruyor tavana, al sana bir bir. Yani anlatabiliyor muyum? Yani gelecek olduktan sonra her türlü geliyor. Bunları anlatalım. Cumartesi günü dediğim gibi benim güvendiğim ana kuponlara koyabileceğimiz altı tane maçım var. Onun dışında beş tane de yüksek oranlı alternatif, çok güvenmediğim ama denenebilecek yüksek oranlı tercihlerim var.
Ee, bir iki tanesi güzel yine yüksek oranlı. İlk maçımıza geçelim hemen. Saat on beşte oynanacak mücadele. Hannover doksan altı Stuttgart'ı ağırlayacak. Her zaman değinmiyoruz Bundesliga ikiye biliyorsunuz ama zaman zaman Stuttgart'ı takip ediyorum ben. Ee, en son Darmstadt mücadelesinde de karşılıklı gol varla bir elli oran almıştık. Ee, onların da Mario Gomez'in son zamanlarda son attığı beş golün varla iptal olduğunu falan söyleyelim. Hücumda çok iyiler, defansta da açıklar veriyorlar. Hannover'de de yine eskiden o kadar iyi değildi ama son dönemlerde hareketli oyunu ve ileride hücumda çeşitliliğiyle yine onlar da gollü maçlar çıkartıyorlar. Baktığımız zaman defanslarında bir tane eksikleri var. Ev sahibi ekibin bir de şüphelileri var ama o oynayabilir. Stuttgart'a baktığımızda yine orta sahada bir tane sarı kart cezalıları var dediğimiz gibi. Bu iki takımın e, ileri ucu güçlü takımın gollü bir mücadele çıkaracağını düşünüyorum ben. Stuttgart'ın artık puan kaybına tahammülü yok. Yenmek isteyecektir. Hannover de kendi evinde gollere katkıda bulunacaktır. iki buçuk üstü ana kuponlarımızın birinde değerlendirebiliriz. bir elli beş orandan diye tavsiye ediyorum. Kafanıza yatıyorsa siz de bir inceleyin. Oynayabileceğimiz maçlardan biri. İkinci maçımız Everton Arsenal mücadelesi. Saat on beş otuzda oynanacak. İngiltere Premier Lig'de biliyorsunuz iki takım da geçici hocayla Everton Ferguson, Duncan Ferguson ve e, Arsenal'de Ljungberg ile birlikte devam etmekte. Baktığımız zaman de, lig arasında Everton'ın Leicester maçına karşılıklı gol varımız gayet güzel bir şekilde gelmişti. iki iki bitmişti mücadele ve penaltılara gitmişti. Arsenal'de City'ye karşı gol atamadı. üç sıfır yenildi. Onların da hem defansı çok açık veriyor, Ee, hem de hala toparlanabilmişler değil. Eski kaptanları Mikel Arteta ile görüşüyorlar. Onunla anlaşacaklar herhalde büyük ihtimalle. Everton için de yine hoca arayışları devam ediyor. Bu mücadelede de Arsenal'in defansındaki zaaflara güvenerek ve Everton'un o güzel hücumcu oyuncularından yine bahsetmeye gerek yok biliyorsunuz, Richarlison başta olmak üzere. Burada gol bulabileceğini düşünüyorum. Arsenal'de artık e, mutlaka burada bir gol atar diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Yine kuponlarımızdan birinde değerlendirebiliriz ama maçın bir birde kalmayacağını ben yine üstte de gideceğini düşünüyorum. iki bir iki iki gibi gollü bir mücadele bekliyorum. İsteyenler iki buçuk üstü de bir kırk iki orandan diğer ikinci, üçüncü kuponlarında değerlendirebilirler ya da isteyen sadece maçın bir tercihini bir kuponu alabilir diye söyleyelim. Her zaman alternatif yapmak önemli. O yüzden bazı maçlarda alternatif tercihler vereceğim. Üçüncü maçımız Bundesliga'dan gelecek Mainz Leverkusen mücadelesi. Burada da baktığımız zaman e, Mainz takımının Werder Bremen'i işte ilk yarıda attığı gollerle nasıl dağıttığını hepimiz görmüştük zaten. Onların da yine e, kendi evlerinde özellikle cesur oynadıkları ve pozitif oynadıkları, hücumda etkili olduklarını görebiliyoruz. Leverkusen ise kapalı oynayan takımlara karşı açmakta zorlanıyor ama Mainz gibi e, pozitif futbol oynayan, oyunu çirkinleştirmeyen, böyle çok kapanmayan takımlara karşı onlar da e, zaman zaman dört iki üç bir ya da rakibe göre dört dört iki oynayabiliyorlar. O yüzden Leverkusen'in de burada gollere eşlik edebileceğini düşünüyorum ben. Mainz'in de kendi evinde gol atabileceğini düşünüyorum yani. Baktığımız zaman çok önemli bir sakat cezalı yok ev sahibinde. Leverkusen'e baktığımızda Bellarabi şüpheli görünüyor orta sahada ama oynayabilir ama defansta önemli bir isim Welser sakat. Onu söyleyelim. Bu maçla ilgili tercihime gelecek olursak Bu maçla ilgili tercihim, bu maçla ilgili tercihim. Bunu şey için yapıyorum arkadaşlar. Bu videoları ileri alanlar var ya, hani ben ilk başta iki üç dakika konuşuyorum ya, orayla hiç ilgilenmiyor. Tabii bana sonra yüzlerce sorular geliyor. Ne abi bu nerede, site nerede, o böyle mi, bu böyle mi? Aslında ben videonun başında iki üç dakika anlatmışım. Biz bunların verilerini hepsini görüyoruz. Siz nereden, hangi I P'den, hangi ülkeden bizi izliyorsunuz, ne kadar izliyorsunuz, videoda ne kadar kalıyorsunuz veya hangi kısmında ileri alıyorsunuz filan. Videonun sonunu hiç sallayan yok zaten. Sonunda ne kamera arkaları ne, ne bombalar kaçırıyorlar farkında değiller ama başlarda da ileri aldıkları için bakıyoruz tam bu maçla ilgili tercihime gelmişim, orada bir yükseliş var. Sonra adam tık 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 yine ileri almış. Çoğunuz böylesiniz. yüzde elliden fazla değil mi yönetmen? Yine ileri almış almış, maçı anlatmışım anlatmışım. Bu maçla ilgili tercihim demişim. O orada bir yükselme olmuş. O yüzden böyle bir şaka yapayım dedim. O arkadaş şimdi ileri aldı ya, bu maçla ilgili tercihim dedim. Böyle bekliyor, video takıldı sandı falan diye. Yine tabii şaka yapmaya çalıştık aklımız sıra. Her neyse, ne demiştik Mainz mücadelesiyle ilgili iki buçuk üstü bir otuz beş orandan tercih edebiliriz diye düşünüyorum. Yine ana kuponlarımızı alacağımız maçlardan biri. Bir sonraki maçımız İngiltere'de mü- müthiş bir mücadele. Manchester City Leicester City arasında oynanacak. Saat yirmi otuzda oynanacak mücadele. Leicester City'nin muazzam performansı, galibiyet serisi Norwich karşısında sona erdi bir bir ile ama yine yenilmediler tabi. Hafta arasında da Everton karşısında müthiş oynadılar. İzledim o maçı da. Maç bir şekilde iki ikiye geldi ama Manchester City de e, Arsenal'i yenmişti geçen hafta biliyorsunuz. Hafta arası yine rotasyonlu kadrosuyla kupada Oxford'u yendi. Tabii şampiyonluk yarışında geri kaldılar ama kendi evlerinde mutlaka yenmek isteyecekler. Leicester City'nin de burada yine bu performansını devam ettireceğini ve o müthiş oyununu burada devam ettireceğini düşünüyorum. Ben Agüero'nun sakatlığı geçmiş ama antrenman eksikliği görünüyor. Oynayabilir belki ya da ikinci yarıda görev alabilir. David Silva yine şüpheli görünüyor orta sahada. Onun da oynama ihtimali var tabii ki. Onun dışında Leicester City tam kadro görünüyor ve burada şöyle bir şey söyleyeceğim ben. Şimdi bu maçta ben iki takımdan da, Leicester'dan da gol bekliyorum, City'den de gol bekliyorum. bir elli iki muazzam oranıyla kuponumun birinde deneyeceğim arkadaş. Bu maça çünkü oturacağım, izleyeceğim. İki takımın da gol atması kaçınılmaz. İzlerken de bunu bekleyeceğim. Ama isteyenler, benim gibi düşünenler veya sadece hani sürpriz çıkabilir diyenler, Leicester'ın golüne güveniyorum ben. Onu diyeceğim. Yani deplasman sıfır beş üstün oranı da bir kırk iki. Yani sadece Leicester gol atınca benim kuponum gelsin diyenler bunu da deneyebilirler ama ben City'nin de gol atacağını düşündüğüm için bir elli ikiden karşılıklı gol varı öneriyorum ve ben alacağım. Onu ayrıca belirtelim. Bir diğer mücadelemiz beşinci mücadele Hollanda'dan gelecek Sparta Rotterdam kendi evinde A Z Alkmaar'ı konuk edecek ki Alkmaar bu ligde son zamanların en formda takımı diyebiliriz. Kendi evinde dokuz maçın yedisini kazanan, bir beraberlik bir mağlubiyet alan e, ve iç saha performansına baktığımızda ligin lideri konumunda yirmi bir gol atıp beş gol yemiş. Hani defansları da sağlam. Dış sahaya baktığımızda ligin ikincisi konumunda. Orada da yine altı galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyeti var. on sekiz gol atıp üç gol yemiş sadece. Dış sahada daha İyi performans defansif anlamda gösterdiğini söyleyelim. Sparta Rotterdam'ın da üç maçtır gol atamadığını, Heracles sıfır sıfır, Emmen'e iki sıfır yeniliyor, Willem'e üç sıfır yeniliyor. Kötü durumda olduğunu, son sıralarda olduğunu, yani orta sıralarda olduğunu söyleyelim ama Alkmaar'ın bu formda durumunda biliyorsunuz en son Ajax'ı yendiler kendi evlerinde Alkmaar ve o hafta arasında Hollanda Kupası'nda yine galip geldiler alt ligden bir takıma. E, kupada yine Willem'e üç sıfır yenildi Sparta Rotterdam'da. Baktığımız zaman ev sahibi tam kadro, Alkmaar'da da İlk on bir oyuncusu değil, hadi rotasyonda kullanılan bir oyuncu, defansta eksikliği görünüyor. Bu maçın ben Alkmaar tarafından iki sıfır kazanılacağını düşündüğüm için bir otuz beşten ana kuponlarımızın birini alabiliriz. Maç sonu iki Alkmaar yenecektir. Hadi bir de kaza golü yedi diyelim, sanmıyorum da. iki sıfır, üç sıfır, hadi gol yedi iki bir, yani dört beş golün çıkacağını düşünmediğim için alternatifte de e, yüksek oran için deneyecek arkadaşlarımız bir seksenden iki üç gol alınabilecek bir maç. Dediğim gibi defansı sağlam olduğu için iki sıfır gibi net bir skor bekliyorum. Aynı fikirdeyseniz siz de inceleyin, kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Altıncı ve yine günün güvenilir tercihlerinden biri, evet, Zulte Waregemciler e, bayağıdır değinmediğimizi biliyorlar. Takip ediyorum. Rakibine göre ara ara maçlarına değineceğimizi söylemiştim. Cercle Brugge Zulte Waregem'i ağırlayacak kendi sahasında. Saat yirmi ikide oynanacak bu mücadele. Dediğim gibi takibe devam ediyorum ben Zulte Waregem'imizi. Onlar da Sint-Truiden'i geçen hafta beş bir ile geçmişlerdi. Önerecektim de keşke önerseydim, vazgeçtim, korktum. Hafta arasında yine Belçika Kupası'nda Charleroi gibi bir takımı iki sıfırla geçtiler. Cercle Brugge'e baktığımız zaman da onlar da son sırada ama devamlı pozitif futbol oynayanlar, bunu her zaman belirtiyorum. Son sıralarda olan ve canla başla devamlı e, iyi oynayan takım, iyi derken hani gol atıyorlar en azından, hemen hemen her maçta golleri var. Genk karşısında ta Ekim'de bir gol atamamışlar. Ondan sonra zaten Zulte Waregem'in de defansında e, sık sık zaaflar yaşandığı için her iki takımda da çok önemli bir sakat cezalı yok. Zulte Waregem'in defansında bir tane pardon önemli bir sakatı var. Onun dışında iki takım da tam kadroya yakın burada. Ev sahibinin de katkılarıyla güzel oranıyla iki buçuk üstü yine ben ana kuponlarımda deneyeceğim. bir kırk beş Zulte Waregem'in Cercle Brugge'le oynadığı bu mücadelede artık üst deneme zamanımız geldi diye düşünüyorum ben. Siz de aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Gelelim alternatif kuponda yüksek oran için tercih edebileceğimiz beş maçımıza. Bunlardan biri belki es geçtim diye düşünebilirsiniz. Leipzig her hafta değiniyorduk ya. Şimdi Leipzig-Augsburg mücadelesi var. Burada baktığımız zaman her ne kadar iki takımın da hücum gücü kuvvetli olsa da e, Augsburg burada biraz haddini bilerek e, biraz defansta kalabilir. Kontralarla gol arayabilir. E, Augsburg'un da biliyorsunuz hafta arası yine kazandırdı bize Fortuna Düsseldorf karşısında hem iki buçuk üstümüze hem maç sonu birimizi getirdi. üç sıfır gibi bir skorla. Onlar da ve daha önce oynadıkları maçlara baktığımızda mesela geçen son iki oynadıkları maç sıfır sıfır bitmiş ve e, kupada da bir bir bitmiş. Hani Augsburg direniyor yani, anlatabiliyor muyum? Bu sene de iyi ve dediğim gibi Leipzig'in de Leipzig'e karşı da bu dirençleri devam edebilir. Leipzig de morallendi. iki sıfırdan geriye geldi. Beraberliği yakaladı Dortmund karşısında ama bu maç hani öyle bir maç ki yani sanki dört beş gole gidecekmiş gibi görünüyor ama bence zor bir maç olacaktır diye düşünüyorum. Bilmiyorum, belki his mi dersiniz, ne dersiniz? Ee, ilk yarıda golün biraz zor geleceğini de düşünüyorum ben ve Deplasman ekibinde bir tane orta sahada sarı kart cezası var. Onun dışında tam kadro. Leipzig'e baktığımızda Willi Orban'ın sakatlığı devam etmekte. Onun dışında e, Konate ve Campbell'ın da zaten sakatlıkları devam ediyor. Burada bir bir ya da Leipzig yense de iki bir zorla yeneceğini düşündüğüm için ben üste gitmeyeceğim bu sefer. Çünkü Leipzig'in oranı bir on sekiz. Üst desem bir yirmi beş, ne gerek var? Alternatifte yüksek oranlı iki üç gol deneyelim. Tam iki oranı var. iki üç golün oranı iki. Öğrenci arkadaşlarımız, yüksek oran vermiyorsun diyen arkadaşlarımız ya da yüksek oranlı kupon yapıp da böyle üç beş lira on lira işte yüksek oran kovalayacak arkadaşlarımız bunun iki üç golünü deneyebilirler ama aynı fikirdeyseniz, kafanıza yatıyorsa, siz de benim gibi düşünüyorsanız yani. Bir diğer maçımız yine Almanya'da Bayern Münih Wolfsburg karşısında. Dediğim gibi Wolfsburg'un son zamanlardaki hücumdaki etkinliği ve e, çeşitliliği böyle iyi gidiyor. İyi giden bir takım. Dediğim gibi e, demin son dakika golüyle Schalke'ye de gol attıklarını görüyoruz. Ne kadar biraz defansta kalsalar da kontralarla tehlike yaratabiliyorlar ve Bayern Münih de zaman zaman kontralardan kalesini gole kapatamayan, son zamanlarda gol yiyen bir ekip. Burada tamam farklı bir galibiyet alacak olsalar bile hani Wolfsburg'un bir gol atacağını bence deneyebiliriz diye düşünüyorum. Çok önemli bir sakat cezalı Wolfsburg takımında yok. Bayern Münih'e baktığımızda orta sahada Thiago Alcantara mesela sarı kart cezalısı. Onun dışında Tolisso'nun şüpheli olduğunu söyleyelim orta sahada. Yine forvette Kingsley Coman ileri uç oyuncusu yine sakat. Süle'nin de sakatlığı devam ediyor. Dediğim gibi burada Wolfsburg'un da gol atacağını düşünerek karşılıklı gol var deneyebiliriz. Alternatifte ikinci ya da üçüncü kuponlarda bir altmış beş gibi muazzam bir oranı var. O da düştü. bir altmış yedi idi sanırım. bir altmış beşe düştü. Evet. Bir sonraki alternatif kupon tercihimiz günün bomba maçlarından biri Bournemouth Burnley'i ağırlayacak. Saat on sekizde İngiltere Premier Lig'de. Bunu almamın sebeplerinden biri de şu arkadaşlar. Bournemouth yüzyılın yani bu senenin sürprizini yaptı. Hiç de iyi oynamadığı mücadelede bir karambol golüyle Chelsea'yi yendi deplasmanda biliyorsunuz. Çok da iyi bir takım değiller. Burnley öyle mi? Burnley'nin de tamam altta kalır yok, yanı yok ama Bournemouth'ta baktığımızda Ake defansın en önemli oyuncularından biri sakat, oynamayacak. Şimdi Calvin Wilson ileri uçta, o da sakat, oynamayacak. Baktığımız zaman Adam Smith ve Steve Cook defansta, ikisi de sakat, oynamayacak. Siz yine güncel bilgilere bakın cumartesi. Ve Harry Wilson orta sahada yine önemli oyunculardan biri, şüpheli görünüyor ki o oynasa bile diğerlerinin eksikliği mutlaka etkileyecektir. Burnley takımında da Ee, belki hani Chris Wood ve Ashley Westwood şüpheli görünüyor ama bunlar oynayabiliyorlar şüpheli oldukları zaman biliyorsunuz. O yüzden burada bir bomba Burnley galibiyeti beklenebilir. iki elli oranı vardı. Az önce iki kırk beşe düştü oranı. Maç gününe kadar düşebilir. Burada Bournemouth favori gösteriliyor iki sıfır beşten ama Burnley iki elliden açılmış, iki kırk beşe düşmüş. Bunu sistem ya da alternatif kuponlarda yüksek oran arayacağımız maçların birinde günün bomba maçı olarak ben belirledim. Kafanıza yatıyorsa bir deneyebilirsiniz en azından.
Bomba maçlarımızın yüksek oranlı alternatif kuponlar için önerdiğim maçlardan biri Göztepe Galatasaray mücadelesi. Bu maçta zaten ana kuponumu almadım farkındaysanız. Çok söyleyecek bir şey yok burada da Göztepe'nin İlhan Palut'la birlikte çıkışından bahsediyoruz her zaman. Galatasaray'da kupada her ne kadar az kadrosuyla oynayıp Tuzla'yı yense de biraz morallendiğini söylesek de yine bu deplasmanda zorlanacaklardır. Göztepe sadece defansta Berkan Emir'in sarı kart cezası olduğunu söyleyelim. Onun dışında Galatasaray'da Seri yok, Enzonzi zaten yok. Luyindama, Andone bunlar zaten bilinen ama yine e, zorlu bir maç olacaktır. Ya bu maçta öyle hani oranlar da gösteriyor. Göztepe iki elli beş, Galatasaray iki yirmi. Hani tipik bir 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 beraberlik mücadelesi gibi görünüyor. Ee, olmadı bir taraf yense de en fazla iki bir ile yeneceğini düşündüğüm için iki üç gol bir yetmiş oranıyla alternatif kuponlarda değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz iki üç golü değerlendirebilirsiniz efendim. Bunu da alternatif kuponunuzda ve son maçımız İspanya'dan gelecek. Villarreal kendi evinde Getafe'yi ağırlayacak. O mücadeleyle ilgili de Villarreal'in sağ solu belli olmuyor biliyorsunuz. Ee, bir kendi evlerinde kötü oynuyorlar. Bir deplasmanda sürpriz yapabiliyorlar. Geçen hafta Sevilla'yı yendiler biliyorsunuz. Getafe'de geçen seneden daha iyi durumda. Geçen senenin bu zamanlarına göre beş puan daha fazla topladığını görüyoruz. İki takımda da yani ev sahibinin önemli bir sakat cezalı görünmüyor. Getafe'de de hani bir iki şüpheli var ama oynayabilir onlar. Geçen sene özellikle çok zorluk çıkarmıştı Villarreal'e Getafe. Deplasmanda Villarreal'i iki bir yenip kendi evinde iki iki berabere kalmıştı. Burada da ben her iki takımdan da gol bekliyorum. bir yetmiş gibi güzel bir orandan karşılıklı gol var. Yine ikinci, üçüncü kuponlarımızda denenebilir. Sizler için altı tane sağlam güvendiğim, beş tane de bomba sürpriz ya da hafif daha yüksek oranlı tercihler diyebileceğimiz beş maçta öyle önerdim. Kafanıza yatanlardan lütfen ve alternatif kupon yapın ve üçer dörder maçı geçmeyin efendim. Hep böyle söylüyoruz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Yorum ve like'larınızla sizlere destek olursanız bizlere seviniriz. Aşağı siz de maçlarla ilgili görüşlerinizi yazabilirsiniz. Like'larınızı gönderirseniz de teşekkür ederiz. Kanala şuradan abone olabilirsiniz. Çıkan fotoğrafıma tıklayıp da ve zil işaretine bastığınızda bildirim gelir efendim. Cumartesi akşamı derbi özel canlı yayınımızda buluşmak üzere. Bu video size ulaştığında Cuma olacak. Bugün Cuma, Cuma akşamı pardon Cuma akşamı bu akşam sevgili Saadettin ve Serdar'la bir canlı yayınımız olacak. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.